Herkese merhaba. Konumuz I T işe alım ve genel işe alım arasındaki farklar ama öncesinde kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim, neler yapıyorum? Ben Afife Özdemir, I T işe alım ve kariyer danışmanıyım. Aynı zamanda TalentCraft Hub'ın kurucusuyum. Ana branşım olan I T işe alımda bugüne kadar hem startup hem de kurumsal danışmanlık firmalarında birçok farklı sektörün ve şirketin işe alım süreçlerini deneyimledim. Ve diyebilirim ki I T işe alım alanını hedefliyorsanız bence teknolojiyi hayatınızın bir parçası haline getirmeniz gerekli. Gerçekten seviyor olmanız gerekli. Benim de ilk e, bu alana girişim aslında teknolojiyle insan kaynaklarını birleştirmek istediğim için başlamıştım. Burada bizden beklenen e, I T adaylarının, yani yazılımcıların teknik bilgilerinin ön analizini yapabiliyor olmamız. Bu sebeple I T işe alım sektörüne ilgi duyuyorsanız genel işe alım ile arasındaki temel farkları birlikte inceliyor olacağız. I T işe alım aslında düşündüğünüz kadar da e, karmaşık bir yapıya sahip değil. Süreçleri e, öğrendikten sonra bence severek e, içerisinde yer almayı düşüneceğiniz bir alan olduğunu düşünüyorum. E, bu noktada daha fazla bilgiye ihtiyaç duyuyorsanız deneyimlerimi paylaşmaya her zaman açığım.